Bugün Brawl Stars'ta bir gün boyunca her şey pembe olacak. Adımız, kostümümüz, oynadığımız harita, her şey pembe olacak. Ve bu şekilde beş maç kazanmaya çalışacağız. Challenge'ımızı anladıysanız hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bir gün boyunca her şey pembe videosu çekiyoruz. Evet, burada pembe karakterimizi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi Berry seçebiliriz. Lili'nin kostümü yok, onu seçemeyiz maalesef. Başka başka başka. Şu an pembe olabilecek şeyleri seçiyoruz. Hani bence pembeye girmez. Ama burada bir tane daha vardı. Bibimiz vardı. Bakalım, tamamdır. Bence bu kostüm çok ama çok iyi. Gördüğünüz gibi Lollipop <laughs> Bibimiz. Şimdi buradan da geçiyoruz. İsmimizi değiştireceğiz. Bunu da pembe yapacağız. Tamamdır. Şimdi buradan simgemizi de değiştiriyoruz. Başka pembemiz var mı acaba burada? Bakalım bakalım bakalım. Emz de yapabilirim ama bilmiyorum ya. Kararsız kaldım. Tam olarak pembe sayılmaz. Ee, vardı aslında. Tamamdır. İlk başta yaptığımızı yapalım bence. Şu bir dakika, hangisini seçelim? Bir dakika, bir dakika. Çok kararsız kaldım şu anda. Şunu bence bu iyidir ya. Değişmeyelim. Bu bence pembeye girmez. Şimdi e, savaşçımız. Aa, elimdeydi. Bu arada Piper'da seçebiliriz. Bibi seçecektim. Piper da pembe ya. Onu da seçebiliriz bu arada. Bibi ile çok fazla oynayamadığım zaman direkt Piper'a geçebiliriz zaten ama beş kere kazanmamız lazım. O yüzden bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tamam, her şeyimiz hazır diye. Ee, başka bir şey kaldı mı? Bir... Ha evet, daha savaşçı kartımız kalmış. Dur. Buradan B B'mizi seçelim. Savaşçı kartımızı şimdi buradan düzenleyelim. Hepsi pembe olacak. Şimdi yarım saatin sonunda her şeyi pembe yapabildim gördüğünüz gibi. Ee, şimdi burada pembe harita bulmak kaldı. Elmas kapmacaya bakalım. Hayır. Bu bir dakika, başka var mı acaba? Nakavut'a bakalım. Yokmuş. Ee, soygun tamam. E şimdi o zaman biz burada beşe beşlik elmas kapmaca sanırım oynayacağız. Dur. Bakayım başka başka. Tamam. Bibi var pembe olan. <laughs> O zaman bunu oynamak zorundayız. Tamamdır. Map'imiz de hazır, karakterimiz de hazır, ismimiz de hazır. O zaman oyuna başlayalım. Bu arada bir sonraki videoda hangi renk challenge yapayım? Onu da yorumlara yazarsanız çok ama çok sevinirim. Bana da destek olmuş olursunuz. Bu arada abone olduysanız bildirimleri de açmayı unutmayın. Videoya da like atın. Çok ama çok mutlu olurum. Şimdi bak sana nasıl kaçıyorum. Hop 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 hop. Gördün mü? Öf. Böyle bir kaçış yok. Ama bu arada Bibi'nin hareketleri çok ama çok yavaş. Bir şey söyleyeyim mi? Ben basıyorum vurmaya, on saat sonra vuruyor. İnanılmaz kötüymüş. Ben uzun zamandır Bibi oynamıyorum. Zaten oyunu bir yıldır oynamıyorum bildiğiniz gibi. Ve şu anda Bibi o kadar bana kötü geldi ki çünkü bak bir dakika bak vuruyorum abi. Atıyorum bak. Neyse. Kırmızımız da oldu, onu boş harcamayalım. Vuruyorum. Vurmaya basıyorum. on saniye sonra bak. Bir dakika. Deneymek istiyorum da bak. Vurdum. on saniye sonra atıyor. Çok kötü ya. Bilemiyorum. Tamam, şunları da topla topla. on olduk. Tamam. Ee, on yediyiz toplamda. yirmi olmamız lazım. Şimdi ölmememiz lazım. Çünkü çok fazla şey var bende. Ee, elmas var. iki dakikamız da kaldı bu arada. Tam on dokuz. Bir tane elmas e, bulursak oyunumuz bitiyor. Kazanıyoruz. Şurada hemen bir tanesini toplayayım. Kaçıyorum. Oh tamam. Aa.
Tamam, tekrardan düştük. Allah sizi kahretmesin. İki tane daha elmas ihtiyacımız var. Bak vurdum. Vurdum. Tamamdır. Çok geç algılıyor. Allah kahretsin. Öldüm lan. Bak bak gitme lan. Toplasın onları gerizekalı. Canı altmış kalmıştı. altı yüz kalmıştı ya. Sen nasıl bir aptalsın? Bu takım arkadaşları gerçekten bak bu şekilde denk geldikleri zaman çok ama çok sinirleniyorum. Tamam. Şimdi onlar on bir olmuş. Bunu almamız lazım ya. Bir dakika şöyle bir atayım onu. Ee, öldü mü ölmedi, ben öldüm. Allah kahretsin ya. Üf, Bibi ile çok fazla iş yapamıyorum. Keşke Piper alsaydım. Bilemiyorum. Ama uzun zamandır oynamıyorum. Bu arada iyi oynayanlar da var. Sadece hareketleri çok ama çok geç algılıyor. Ki şu şekilde büyük kocaman haritası olan ee, neydi onun adı? Yerlerde Bibi bence çok fazla iş görmüyor. Ve kazanıyoruz bu arada, biliyor musunuz? <laughs> yirmi yedi elmasımız var. Konuşa konuşa ben hiçbir şey yapmadan kazandım bu arada. Beleş win aldım. Tamam dur şunu alayım. Ha, tamam kazandı, bitti zaten. <laughs> Dur bu arada hiçbir şey yapmadan kazandık biliyor musunuz? Şimdi abi bu bizim ikinci turumuz. Bu arada elim alıştığı için bir tık daha iyi oynuyorum diyebilirim. Tamamdır, yirmi altı tane elmasımız var ve on beş saniye kaldı. Tamam, çok ama çok iyi. İkinci turumuzda kazanıyoruz. Bir tık kesmiş olabilirim çünkü, e, boş boş size sohbet ettiğim yerlerini kesiyorum. Daha çok, e, size challenge'a odaklandırıyorum. Tamamdır, üç, iki, bir ve bu turu da kazandık. Çok iyi. Tamam, şu anda üçüncü turdayız ve on bir tane elmasımız var. Bir dakika ben şuradan bir tık ufaktan topuklayayım abi, kaçayım. <laughs> Çünkü orada elmasların hepsi gidecek gibi. Tamam on yedi, on sekiz, yirmi bir, tamam çok iyi abi. Gene kazanıyoruz üçüncü turumuzda. Şurada artık pusalım. Bekleyelim artık burada on saniyenin dolmasını. Geliyorlar. Tamam gelsinler abi. Hepimiz birden dalarız hepsine. Tamam vur. Oh tamam. Bir dakika şimdi aşağıya gidelim abi. Ya Allah kahretsin dur. Tamam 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 hepsini çaldım. <laughs> yirmi iki tane elmasım oldu. Dur şurada artık saklanacağım on beş saniye boyunca. Şuradan, e, düşmanlar geliyor ama olsun bir şey olmaz. Zaten tüm <laughs> elmaslar bende olduğu için ne kadar ölürlerse ölsünler karşı taraf. Ay şey bizimkiler. Hiç fark etmez. Tamam dört, üç, iki, bir tamamdır. Bu turu da kazandık. Teşekkürler. Tamam kaldı iki tur. Vallahi ben bir bok yedim. Piper'la da oynayayım dedim. Ee, <laughs> bir şey söyleyeyim mi? Piper'la ben daha kötü oynuyormuşum. Keşke Bibi'de kalsaydım. Dördüncü turda kazanmış olacaktık. Şu anda ertelenmiş oldu yani. Bir tanesini kaybettik. Şuraya bakar mısın abi? Rezalet oynuyorum ya. Neyse bunu kaybettik. Bunu saymıyoruz. Tamam gel buraya sen şimdi vur. Vur. Tamamdır. Seni aldık abi. İyi. Burada elmasların başında böyle bekleyelim. Tamamdır. Ee, bir şey söyleyeceğim. Bu dördüncü kazanırsak eğer dört olacak. Daha sonra da beş. Beşte final. Şimdi Ee, ya bir savaş çıksın istiyorum da daha sonra da şey oluyor. Boku çıkıyor. Ee, keşke Piper olmasaydı da başka karakterler olsaydı. Emz'in pembe kostümü falan olsaydı çok iyi. Bunları ben çalabilir miyim? Tamam çaldım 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 çaldım. Vallahi bastım vallahi bastım. <laughs> Dur. Öleceksin sandım, yanına geliyordu. Aa Allah kahretsin ya. Dur tamam. Kaçtım vallahi kaçtım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben oradan kaçacağımı hiç düşünmüyordum. Çok iyi kaçtım. yedi tane elmasını yan peşimi bırak geri zekalı bak. Oradan hala buraya kadar base'imize kadar gelmiş ya. Şey adam. Neyse. Şimdi dur şu yanımızda biri var düşmanlardan, tamam mı? Onu alabilir miyiz? Aa dur tamam aldılar. Çok iyi, şunlardan birkaç tanesini topladım. on altı tane elmasımız var. Burada olsun on yedi. Tamam abi bir dakikamız kalmış. Bence halledebiliriz ya. Dur tamam şunu da aldım. yirmi dört tamam çok iyi abi. Dur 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 dur. Dur vur vur. Tamam abi on sekiz tane bende şu anda. iki tane daha alırsam garantilemiş olurum. Deyip ölmezsem çok iyi olur. Bir dakika şuradan böyle bir aşağıya doğru kaçayım. Tamam abi. Tamam otuz tane olmuş elmasımız. Çok iyi. üç, iki, bir. Tamam maç da bitti. Tamam dördüncü turda kazandık. Bir tur kaldı. Ve tamam bu son turumuz abi. Kazanırsak bitiyor. Artık beş kere kazanmış oluyoruz. Şimdi bir dakika. Bir cam bastım böyle. Şimdi seni alabilir miyim? Vur. Tamamdır. Bir vuruşuma gitti zaten. Bir dakika şimdi bak. Emz bak en sevdiğim karaktersin. Bana yanlış yapma oğlum. Dur. Ah. Dur dur dur. Dur. Şimdi ters köşe yapıp böyle çıktım. Bam. Tamam çok iyi. Ama sen beni alma. Tamam buradayım. Canımı doldurdum. Şurada bastım. Cam bastım. Şimdi altı tane bende var. Toplamda on iki tam yedi oldu bende de. Çok iyi. Şimdi hadi bakalım. Bir kişi bizi izliyor. Allah Allah kimmiş o? Tamam sekiz oldu bende. on beş oldu toplamda. Tamam bence bu turda kazandık gibi bir şey oldu ya. Ama son anda her şey olabilir. Her şey değişebilir. Emz oradan kendisini yırtıyor bayağı. Şurada Dynamike varmış. Karşıda dur. Bir gelelim buraya yardıma bir bakalım. Ağzım dilim kurudu yemin ederim konuşmaktan. Oo bak Nani göz attı. <laughs> Tamam dur. Şimdi biri ölse onun şeylerini, elmaslarını çalacağım takım arkadaşlarımın. Şuradan bir vurabilir miyim? Vuramadım. Dur ölüyorum ya. Dur. Hmm, bam. Tamam abi çok iyi. Şuradan şöyle bir atılım abi. Yok. Ay korktum lan. Allah kahretsin. <laughs> Alarmım çaldı. Bir şey söyleyeyim mi? Neyse. Tamam. sekiz, yedi, altı. Tam bu maçta kazandık. Buradan gene şey geliyor. Emzimiz geliyor. Vur. Vur Emze. <laughs> Tamam. Hadi maçımız bitti. Lan. Nasıl ya? Burada ben sevinmiştim maçımız bitti diye. Tamam bunları da topla abi. Tam yirmi iki yirmi üç tane oldu. Ben gidiyorum gene saklanmaya. Biliyorsunuz beni. Tam artık sekiz saniye boyunca saklanmayacağım. Tam buralarda böyle göz önünde olacağım. Zaten bir dört saniye kaldı. Kimse bana bir şey yapamaz şu anda. Ve bitti maç. Tamam çok ama çok iyi. Dediğim gibi arkadaşlar başka hangi renk challenge gelsin? İstediğiniz rengi yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bay bay.